Bakalım. iki, dört, altı tanesini burada bulduk. Son iki tane kaldı. <coughs> Ha, hasta mı oldum ben ya? Üşüttüm mü? Aynen. Haydi üçlerine. Buradayım. Hadi yukarıya çık. Kınık. Yukarı kınık. Yukarı kınık. What? Lan! Nasıl? Ben bastım. Ah. Ah be. Oğlum bitiriyordum la. Aa, nazar değil ha. Neyse arkadaşlar, bugün zaten yirmi dakika olmuş. Ee, bu arada arkadaşlar size bir tane kod göstereceğim. Hmm, yeni bir tane yeni bir kod gelmiş. Onu göstereceğim şimdi. Hmm, neredeydi? Heh. Aa, ne U C G? Aa, yeni şeyler gelmiş bakın. Al. Şimdi ee, buraya e, her yazıyorsunuz. Her yazıyorsunuz. Ve gidin kod geçersiz ya da süresi dolmuş diyor. Benim sürem doldu. Siz de bakın gösteriyorum. Oyuna girip hızlıca yazın. Bakın gösteriyorum. Yazdınız mı? Neyse siz gene de aklınızda tutun. Ama bunları alınca iki yüz, oyuna başlarken iki yüz altın ve yeniden bir tane canlanma sağlıyormuş. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Dur ne? Son he tamam. He, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.